Arkadaşlar merhaba, Tammat Matematik derslerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle köklü sayılar konusu içerisinde yer alan çarpma ve bölme konusundan söz edeceğiz. Kök dereceleri aynı olan köklü ifadelerin içleri çarpılır ya da bölünür. Yani arkadaşlar n'inci dereceden kök a çarpı n'inci dereceden kök b verildiğinde bunları şu şekilde n'inci dereceden kök içerisinde a çarpı b şeklinde tanımlayabiliriz. Yine aynı mantıkla n'inci dereceden kök içerisinde a bölü n'inci dereceden kök içerisinde b verildiğinde bunları ortak kökte yani n'inci dereceden kök içerisinde a bölü b şeklinde tanımlayabiliriz. Önemli arkadaşlar, bilmemiz şart bu kuralları. Devam ediyorum. Sorular üzerinde zaten göreceğiz. X'i 3 tane kök 5'in toplamı şeklinde, y'yi de 3 tane kök 5'in çarpımı şeklinde vermiş soru. Bu durumda x bölü y kaçtır diyor. Arkadaşlar 3 tane kök 5'in yan yana toplanması 3 kök 5'e eşit olmalıdır. Yani x'i bu şekilde 3 kök 5 olarak elde ederiz. Y'yi de 3 tane kök 5'in çarpımı olarak düşündüğümüzde kök içerisinde 3 tane 5'in çarpımı olarak yazabiliriz ki bu da 5 kök 5'e eşit olmaktadır. Oranladığımızda x bölü y'yi 3 kök 5 bölü 5 kök 5'ten kök 5'ler sadeleşip 3 bölü 5 elde etmemizi sağlayacaktır. Devam ediyoruz. Birinci sorumuz 3 çarpı kök 45 çarpı kök 5 işleminin sonucu soruluyor bize. Yapalım hemen işlemimizi arkadaşlar. 3 çarpı kök 45 3 kök 5 şeklinde yazdık, çarpı kök 5 dedik. Buradan 3 çarpı 3 9 çarpı kök 5 çarpı kök 5'ten de 5 sonucunu elde ettik. 9 çarpı 5'ten cevabımız 45 olmaktadır. Sıradaki sorumuz kök 10 çarpı kök 8 çarpı kök 3 bölü kök 15 işleminin sonucu soruluyor. Yapalım işlemimizi. Kök 10 ile kök 3'ü çarptığımızda kök 30 çarpı kök 8 bölü kök 15 olacaktır işlemimizin sonucu. Şunları sadeleştirdiğimizde kök 2 çarpı kök 8 işlemi kalacaktır geriye. Kök 2 ve kök 8 çarpıldığında kök 16 olacaktır. Bu da 4'e eşittir. Sıradaki sorumuz. Yine aynı şekilde benzer nitelikte bir soru. Kök içerisinde 3 tane 6'nın karesinin toplamı verilmiş bölü payda kısmında da kök içerisinde 3 tane 3'ün karesinin toplamı verilmiş. Yapmamız gereken şey şu. Yukarıya kök içerisinde 2'nin karesi şeklinde alacak olursak ortak parantez aldığımızda yukarıdan şu gelecektir pay kısmından. Yazdık. Payda kısmına devam ediyoruz şimdi. Aynen yazdık payda kısmında.
Gördüğünüz gibi şu ifadeler ortak, sadeleşti. Geriye sadece şu ifade kaldı. Bu da kök 4'e eşittir. Dışarıya da 2 olarak çıkacaktır. Sıradaki sorumuz x kök 2, y kök 3, z de kök 6 olarak verilmiş. Bu durumda şurada tanımlanan işlemin sonucu isteniyor bizden. Direkt işlemde yerine yazacağız. Başka yapmamız gereken herhangi bir durum söz konusu değil. O halde yapalım işlemimizi. Kök 2 çarpı kök 6 bölü kök 3 artı kök 3 çarpı kök 6 bölü kök 2 eşittir diyoruz. Buradan şunu sadeleştirdiğimizde kök 6'yı biz kök 2 çarpı kök 3 şeklinde yazabiliyorduk. Kök 3'ler sadeleşmiş olur. Yani kök 2 ifadesinin karesi gelecektir birinci ifadeden. Artı dedik. İkinci ifadede de yine şurayı kök 3 çarpı kök 2 olarak ayırırsak kök 2'ler sadeleşecektir. Dolayısıyla kök 3'ün karesi gelecektir buradan da. Yani 2 artı 3'ten cevabımız 5'e eşit olur. Sıradaki sorumuz verilen işlemin sonucu soruluyor bize. Yapalım hemen işlemimizi. 2 üzeri 5 bölü 3 çarpı 2 üzeri eksi 2 bölü 3 çarpı 3 şeklinde açabiliriz ifademizi. Ki bu da 2 üzeri 3 bölü 3 çarpı 3'e eşittir. Yani 2 çarpı 3'e, bu da 6'ya eşit olmaktadır. Sıradaki sorumuz kök 2 x'e, kök 3 y'ye ve kök 5'te z'ye eşitmiş. Bu durumda kök 180 x, y ve z cinsinden eşiti nedir? Yapalım hemen işlemimizi arkadaşlar. Kök 180'i 36 çarpı 5 olarak yazabiliyoruz biz. Ki bu da 6 kök 5'e eşittir. O halde bunu nasıl yazabiliriz arkadaşlar? Kök 2'nin karesi çarpı kök 3'ün karesi çarpı kök 5 olarak yazabiliriz. Bunların da karşılıkları verilmiş zaten. X kare çarpı y kare çarpı z olmaktadır. Cevabı bu şekilde elde ediyoruz. Bu soruyla birlikte videomuzun sonuna geldik. Sizlere tavsiyem bir sonraki videoya geçmeden önce soruları mutlaka kitaplarınızdan tekrar çözün. Henüz kitapları temin etmediyseniz de tammatyayıncılık.com adreslerinden nasıl temin edeceğinize dair bilgi sahibi olabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.